Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Bu videoda önce genel bir hafta değerlendirmesini yapacağım. Daha sonra burcunuza özel etkilerin detaylarını anlatacağım. Genel yorumu mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, genel giriş yorumundan sonra da kendi burcunuzun olduğu dakikalara ilerletip kendi burç yorumlarınızı dinleyebilirsiniz. Özellikle de yükselen güneş ve ay burcunuza göre kombin bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, önce genel olarak haftanın gökyüzü enerjilerine, gezegen etkilerine şöyle bir bakacak olursak on Ocak Pazartesi günü Ay Koç burcundayken haftaya başlayacağız. Güçlü, sert, biraz daha mücadeleci, yeni umutlarla, yeni beklentilerle haftaya giriş yapacağız. Ay Plüton ile kare açı yapacak yirmi altı derecelerdeyken anne çocuk arası fikir çatışmaları yaşanabilir. Allah'tan ki kısa süreli etki edecek, sadece bugün içerisindeki etkisini göreceğiz. Derin duygular yaşanabilir, derin hisler duyulabilir, takıntılı, obsesif veya biraz da yıkıcı, kırıcı tavırlar, iletişimler yaşanabilir pazartesi günü. Pazartesi günü saat on yedi kırk altıda Ay Koç burcundan Boğa burcuna geçecek. Sert, lider, öncü etkilerden biraz sıyrılıp daha güven, daha sakinlik, huzur, biraz da inatçılık, istikrar, kararlılık veya sabit fikirlilik ön planda olacak. Ne zamana kadar? Perşembe günü sabahına kadar bu etkilerde olacağız. Saat pazartesi on yedi kırk yedide Ay ile Jüpiter arasında sekstil açı yaşanacak. Duygularda artış, yoğun hisler, merhamet, sahiplenicilik, ilgi, alaka biraz daha artabilir. Anneye özlem artabilir. Bu dönem aklınıza, yüreğinize düşenler olabilir. Hissettikleriniz gerçekleşebilir. on bir Ocak Salı gününe geldiğimizde ise Güneş Neptün ile sekstil açı yapacak. İlham ve sezgi kapılarınız birdenbire açılabilir. Plan yapın, yazın, çizin, yeni şeyler üretin, ilham gelecektir bu dönem, e, sizlere. Gerçekleri göremeyenler için bazı gerçekleri daha net algılama, daha net görme, daha doğru hissetme durumları da yaşatabilir. Diğer yandan Merkür de retrodan önceki stationary S pozisyonuna, yani durağan duruma geçecek ki bu dönemdeki etkileri retrodan geri hareketinden bile daha etkilidir. Yine salı günü Ay Merkür ile S durumdaki Merkür ile on iki otuz yedide e, kare açı yapacak. Duyguları ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ay Satürn ile kare açı yapacak. Vesvese hali olabilir. Sönen yangının küllerini karıştırmak gibi bir etki, eskiyi karıştırmak, eski duyguları, eski kişileri, eski defterleri karıştırmak gibi bir hisler olabilir. Ay yine Uranüs ile de kavuşum yapacak. Ani, beklenmedik duygusal durumlar, duygularınızı tetikleyen olaylar yaşayabilirsiniz. on iki Ocak Çarşamba günü ise saat sıfır sıfır kırk üçte günün ilk saatlerinde etkisini hissetmeye başlayacağımız Mars-Neptün karesi yaşanacak. Bu açıyla birlikte Yapıyorum olmuyor. Boş versem mi acaba? Önümü göremiyorum. Boşa kürek çekiyorum galiba. Enerjim tükeniyor, tüketiliyorum dediğiniz kurban psikolojisi gibi sizi zorlayacak hisleri yaşatabilir bu açı. Bu etkiler üç gün kadar ara ara hissedebilirsiniz etkilerini. Yine aynı gün Ay e, retro yapan, geri hareket eden Venüs ile üçgen açı yapacak. Geçmişten gelen ilişkiler, duygusal his duyulan kişiler birden aklınıza düşebilir. Ay Neptün ile sekstil açı yapacak. Duygular karışık, net olmaya çalışıyoruz, yaratıcı hislerdeyiz. Ay Güneş ile üçgen açı yapacak. Takıntılı aşklar, daha sosyal iletişimler, daha sosyal olabilirsiniz. Kariyerde, işte başarılı etkiler getirebilir. Fazla harcama yapılabilir, ego tavan yapabilir. Ay Plüto ile üçgen açı yapacak. Geçmişi, eskiyi bırakıp yeni yöne gitme duygularında dönüşümler, değişimler, değişmek, yenilenmek istekleri olabilir, artabilir. Eve kapanmayın, sosyal olun, doğru iletişimlerle, ılımlı iletişimlerle geçirin, gergin olmayın bu hafta. on üç Ocak Perşembe gününe geldiğimizde ise Ay saat sıfır altı sıfır yedide İkizler Burcu'na geçecek. Daha heyecanlı, daha girişken, daha konuşkan, rahat iletişimlerde olacaksınız. Saat sıfır yedi on sekizde de Ay ile Güney Ay düğümü kavuşumu yaşanacak. Eski konforunuzu, eski rahatlığınızı, eski düzeninizi hatırlayabilirsiniz, özleyebilirsiniz. Bu tür etkiler yaşanabilir, ikilem içinde kalabilirsiniz. Yani size ikilem yaşatabilir. Saat on iki yirmi dörtte de Ay Jüpiter karesi yaşanacak. Kibir, ego yaşanabilir. Ya da sizi geren duygularınızın, zorlayan durumlarınızı hatırlayıp gerilmek e, anlamında da etkiler yaşatabilir. Adeta evren bunu gözünüze gözünüze sokabilir. Eski bir sevgiliyi, eski bir konuyu e, tekrar tekrar yaşatabilir. Venüs retro iken zaten tekrar eski sevgililer gelebilir ama sizi tekrar üzmesine izin vermeyin. Yol verin gitsin ya da akıllansın gelsin deyin lütfen. Yoksa tekrar tekrar üzülürsünüz. on dört Ocak Cuma günü Merkür retrosuna tamamen artık stationary S pozisyonundan, duran pozisyondan da çıkıp geri hareketine başlayacak ve dört Şubat'a kadar da retroda kalacak. Ee, zaten Venüs de retro, bu ay iki retro geri hareket eden gezegen biraz bizleri zorlayacak. İlişkiler, iletişimler, teknolojik cihazlar, ulaşım, seyahat ile ilgili konularda aksaklıklar, pürüzler, engeller çıkabilir bu dönemde karşımıza. Ay Merkür ile üçgen, Satürn ile üçgen açı yapacak.
on beş Ocak Cumartesi gününe geldiğimizde ise Ay Neptün karesi yaşanacak. Ay sıfır beş yirmi birden saat on dokuz sıfır dokuza kadar hemen hemen tam gün boşlukta kalacak. Hiçbir gezegenle etkileşimde olmayacak. O yüzden bu saatler arası kararı verilmiş daha önceden yaptığınız rutin işlerden bahsetmiyoruz. Bu saatler arasında aklınıza düşen hadi yapayım, hadi başlayayım dediğiniz işlerden kaçınmanızı tavsiye ederim. Ara ara soruluyor işte yemek yapmayacak mıyım? Hayır, bu tarz bir şey değil. Yepyeni, yeni oluşumlar, yeni başlangıçlardan bahsediyoruz. Ee, yeni bir iş, atılım, herhangi bir şeye başlamayın lütfen. Ya da yeni bir aşka başlamayın. Çok sonucundan memnun kalmayabilirsiniz ya da yarı yolda sizi bırakacak bir aşk olabilir, sorunlu olabilir. Ay saat on dokuz ondan sonra da hemen boşluktan çıkıp Yengeç burcuna geçecek. Evet, ikizlerdeki o daha maceracı, daha heyecanlı, aktif halimizden daha korumacı, merhametli, daha duygusal, alıngan, biraz da iştahımız açık, e, sevgiyi fazlasıyla gösteren, aynı zamanda sevgiye açlık duyan günlerde de olabiliriz. on altı Ocak Pazar gününe geldiğimizde ise Ay zaten yengeçte olduğu için duygusal bir burçta, zaten duygularımız tavan yapmışken bir de Ay Jüpiter üçgen açısı yaşanacak. Aşırı duygusallık, hislerin artması, takıntılı duygular yaratabilir. Ay Şiron karesi yaşanacak. Duygusal kırılganlıklar, çabuk incinme, kırılma, yaralanmışlık hisleri yaratabilir. Ay Uranüs sekstil açısı yaşanacak. Ani duygu değişimleri yapabilir. Güneş Plüton e, kavuşumu olacak. Değişmeliyim, artık hislerim değişmeli ama eskiyi de bırakamıyorum. Ama bırakmak da istiyorum, zorunluyum dediğiniz ikilem arasında kaldığınız durumları yaşatabilir ama değişme fikriniz daha ön planda olacak. Ay retro yapan Venüs ile karşıtlık yapacak. Bitirmeliyim, eskiyi kapatmalıyım, kesin evet bunu yapmalıyım ama yapamıyorum dediğiniz hisleri de ta şimdi bu anda yaşatabilir sizlere. Evet, yani pazar günü inişli çıkışlı duygusal dalgalanmaları yaşatabilir. Zaten videonun başında da dediğimiz gibi duygusal dalgalanmalar haftasındayız bu hafta. Bu haftayı çok da duygularınızı dibe daldırmadan rahat, huzurlu, sakin geçirmeye çalışın lütfen. Gerekiyorsa sosyal etkinliklerle, dışarıda gezerek çok fazla eskiyi düşünmeden geçirmeye çalışın derim. Daha az zarar almış olursunuz ya da yıpranmamış olursunuz. Evet sevgili dostlarım, danışmanlık almak isterseniz de iletişim numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz.
Evet, burçlara özel etkiler bu hafta neler olacak? Şimdi onlara geçmek istiyorum. Yükselen, Güneş ve Ay burcu e, terazi olanlar. Evet sevgili terazi burçları, on Ocak Pazartesi günü haftanın ortasına kadar Ay Boğa burcunda olacak ve siz sevgili terazilerin sekizinci ev alanlarını daha çok etkileyecek. Parasal çıkışları gösterir aslında ama ortak kullanılan paraları da ifade eder. Eşin parası ya da evin giderleri, evin kullanılan parası, bankanın parası, kredi durumları ya da ortakla ilgili bir parasal konular, daha çok mali konuları ilgilendiren ya da cerrahi bir durumunuz varsa bu konularda e, ya da korktuklarınızla yüzleşmek e, ya da direndiğiniz zorluklarla mücadele gücünüzü gösteren sekizinci ev konuları biraz derin ve zorlu bir evdir aslında ama bu konularda sakinlik, güven ihtiyacınız fazlalaşacak, inat da üzerine gideceksiniz, istikrar arayışı, huzur arayışı daha çok artacak. Yani parasal konularda giderlerle ilgili bir şeylerin farkına varacaksınız ve buralarda bir güven arayışı, bir huzur arayışı, artık ben buraya bir el atmalıyım, artık bir şeylere dur demeliyim, çözüm getirmeliyim dediğiniz durumları size yaşatacaktır. Yine on bir Ocak Salı günü duygularınızı tam olarak ifade edememe, ifadede zorluk, vesvese hali yaşatabilir. Yani ben bunu diyorum, karşımdaki nasıl algılıyor? Acaba beni sevmiyor mu? Acaba şöyle baktı, bana bunu mu demek istedi gibi gibi kendinizce senaryolar üretebileceğiniz duygu durumları da yaşatabilir. on iki Ocak Çarşamba günü Merkür Retro'dan önceki S durumuna, stationary durumuna geçecek ki bu etkilerini daha yoğun hissettirdiği bir dönemdir. Retro'dan daha yoğun hissettirir. Siz sevgili teraziler bunu beşinci ev alanlarınızda yaşayacaksınız. beşinci ev alanları daha çok aşk, flört, sevgi, duygusal ilişkiler, e, ikili ilişkileriniz ama duygusal aşk ile ilgili ilişkileriniz, evli de olabilirsiniz, partnerinizle de e, ilişkilerinizi ifade edebilir, eşinizle de ifade edebilir e, veya gönül bağı kurduğunuz kişilerle iletişimlerinizi de ifade edebilir. Varsa çocuklarla ilgili konularda da e, yine keyif aldığınız durumlar, hobileriniz veya yatırımlarınız ile ilgili e, parasal konularla da ilgili küçük yatırımlar e, yapıyorsanız, riskli yatırımlarınız varsa bu konularda lütfen dikkat edin. Pürüzler, engeller, yok yere sorunlar, zorluklar çıkabilir karşınıza. E, çocuğu okula yazdırırsınız, o okulda problem çıkabilir. Kursa yazdırırsınız, kurs kapanabilir.
E, ya da sevgiliniz ile ilgili bir mesaj atarsınız, yanlış anlayabilir, kırılma yaşayabilirsiniz gibi gibi yok yere sorunlar, pürüzler çıkabilir karşınıza. E, bu dönemde eski e, aşklar, eski flörtler, eski sevgililer de karşınıza çıkabilir, sizi sınayabilir. Bu konularda da dikkatli olmalısınız. Her zaman yaptığınız hobilerde, e, hobilerinizde eksikler, problemlerle de karşılaşabilirsiniz. Yatırımlar konusunda riskli yatırımlarınıza da çok çok dikkat edin bu dönem boyunca. on dördünde retroya başlayacak. Bu on bir ile on dört arasında S'teyken daha çok etkisini hissettirecektir. on dördünden sonra da yine beşinci ev alanlarınızdan etki alacaksınız. Yine ilişkiler, iletişimler, ulaşımla ilgili, seyahat, teknolojik aletlerle ilgili e, pürüzler, engeller, yok yere zorluklarla da karşı karşıya kalınabilir. on üç Ocak Perşembe günü Ay İkizler Burcu'na geçecek. Daha girişken, daha konuşkan, daha enerjik, daha sosyal olmak ihtiyacı hissedebilirsiniz. Daha takıntılı aşklar, eski aşkları düşünme durumları, ikilem arasında kalma durumlarını da yaşatabilir. on beş Ocağa geldiğimizde ise Cumartesi günü Ay saat sıfır beş yirmi bir on dokuz sıfır dokuz arası Ay boşlukta kalacak. Hiçbir gezegenle etkileşimde olmayacak. Ee, yeni başlangıç, yeni aşklara karşı dikkatli olmalısınız. Yepyeni işler, yepyeni başlangıçlardan memnun kalmayabilirsiniz bu dönemdeki. Ay saat on dokuz ondan itibaren de boşluktan çıkıp Yengeç Burcu'na geçecek ve siz sevgili terazilerin kariyer alanlarınıza yerleşmiş olacak. Yani çalışıyorsanız iş, meslek, kariyer, statü, yükselme, terfi alma e, gibi konularda ya da liderlik, yöneticilik konularında, çalışmıyorsanız da toplum içindeki saygınlığınız, sevilme durumunuz, takdir görme durumunuz ile ilgili konularda biraz daha kendinizi duygusal hissedebilirsiniz, korumacı hissedebilirsiniz. İş hayatınızda daha etrafınıza, çalışma arkadaşlarınıza karşı merhametli, duygusal olduğunuzu fark edebilirsiniz. on altı Ocak Pazar günü Ay zaten Yengeç'te, zaten duygusal bir burçta, bir de Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Aşırı duygusallık, hislerin artması, takıntılı duyguları yaşatabilir. Şiron ile kare açı yapacak, duygusal kırılganlık, çabuk incinme, yaralanmışlık hissi, kırılganlık yapabilir. Ee, Uranüs ile Ay sekstil açı yapacak, beklenmedik ani duygu durumlarına götürebilir sizi. Plüton ile Güneş kavuşumda olacak. Değişmeliyim, artık ben dönüşmeliyim dediğiniz durumları hissedeceksiniz. Ay Venüs ile retro yapan, geri hareket eden Venüs ile karşıtlık yapacak. Ben bitirmeliyim, eskiyi kapatmalıyım, eski aşkı, eski düşüncelerimi bitirmeliyim ama kesin bunu yapmalıyım. Ama yapamıyorum, bitiremiyorum dediğiniz hisleri yaşatacaktır. Sizlere inişli çıkışlı duygusal dalgalanmaları yaşatabilir. Evet, mutlu haftalar diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın sevgili teraziler.
Yükselen Güneş ve Ay burcu Akrep olanlar. Evet sevgili akrepler, on Ocak Pazartesi günü haftanın ortasına kadar Ay Boğa burcunda kalacak ve siz sevgili akrepler için yedinci ev alanlarınız daha çok aktif etki alacak. Yani sizin dışınızda, karşınızda muhataplarınızla iletişimleriniz. Bu eşiniz olur, partneriniz olur, sevgiliniz olur, çocuğunuz olur. E, kasiyerseniz, müşteriniz, doktorsanız, hastanız, öğretmenseniz, öğrenciniz, karşınızdakilerle iletişiminiz e, ile ilgili konularda biraz daha güven, biraz daha sakinlik, dinginlik, istikrar arayışı e, olabilir veya biraz daha inatlaşma durumları da yaşanabilir. on Ocak, e, pardon on bir Ocak Salı günü duygusal ifadede zorlanma etkileri yaşanabilir. E, duygularınızı net olarak karşı tarafa ifade edememe durumları yaşatabilir. Vesvese artabilir. Yani bana böyle baktı, şunu mu ifade etmeye çalıştı, bunu dedi, acaba sevmiyor mu, acaba şöyle dedi, bana kırgın mı gibi gibi kendi kendinize senaryolar üretebilirsiniz. Duygusal durumlar içinde olabilirsiniz. on iki Ocak Çarşamba günü ise Merkür Retrosu'ndan önceki stationary yani S durağan pozisyona geçecek ki durağan pozisyondaki bir gezegen etkisini daha zorlu bir şekilde yaşatabilir. Siz sevgili akrepler dördüncü ev alanlarınızda olacağı için bu gerileme ev, yuva, ebeveynler, eve yeni üye gelmesi, evden bir üyenin eğitim için dışarıya çıkması ya da herhangi bir evin tadilatı, evi yenileme, ev satışı, emlak, tapu, kiraya çıkma, kiracı ile ilgili konular, arsa alım, satım gibi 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 ev, yuva ile ilgili konularda yok yere pürüzler, yok yere aksaklıklar, yok yere zorluklar çıkabilir. Siz bir tadilatını yaptıracaksanız bu dönemde aman diyeyim, dikkat edin. E, yaptırdığınız eski hasarlı halinden daha kötü olabilir. Yok yere pürüz çıkabilir. Aldığınız ürünler en iyisidir ama e, elinizde kalabilir. E, bu dönem içerisinde dikkatli olmalısınız. on dördünde retroya, geri harekete başlayacak. Ama bu on bir ile on dördü arası daha çok etkilerini hissedebilirsiniz. İlişkiler, iletişimler, ulaşım, seyahat, teknolojik aletlerde de bu eksikleri, aksaklıkları, yok yere zorlukları yaşayabilirsiniz bu dönem. on üç Ocak Perşembe günü Ay İkizler Burcu'nda olacak. Daha girişken, daha korumacı, daha konuşkan, enerjik, sosyal olma ihtiyacı fazla olabilir. Takıntılı aşklar, eskiyi bırakamama duyguları, e, ikilem arasında kalma durumları yaşatabilir. on beş Ocak Cumartesi günü Ay saat sıfır beş yirmi bir on dokuz sıfır dokuz arası boşlukta olacak. Saat on dokuz ondan itibaren de boşluktan çıkıp Yengeç Burcu'na geçecek. Siz sevgili akrep burçları için daha çok dokuzuncu ev alanlarınızda olacak. Yani Akademik kariyeriniz, herhangi bir uzmanlık gerektiren bir kurs, sınav, seminerle ilgili bir gündeminiz varsa bu konularda daha çok yoğunlaşabilirsiniz. Ee, ya da yurt dışı planlarınız, yurt dışına çıkmak, yabancı dil eğitimi almak ya da internet üzerinden yabancı kültürler, yabancı kişiler, hiç tanımadığınız kişilerle bağlantılı işler yapabilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz, yeni gruplarla tanışabilirsiniz. Ya da e, sezgiler, e, yani yeni anlam arayışı, dini konular, felsefik konular, astrolojiyle ilgili bir eğitim alma durumlarınız söz konusu olabilir. Vizyon edinme, dünya görüşü, yeni projeler, iş bağlantıları, şehir değiştirme, ülke değiştirme ile ilgili gündemleriniz olabilir. Dış ticaret gündeminiz olabilir. Adalet, hak, hukuk, mahkemeler, davalarla ilgili gündemleriniz varsa e, bu konularla ilgili daha duygusal, daha e, alıngan, korumacı, merhametli, daha üzerine titrediğiniz durumlar yaşanabilir. Yani kendinizi daha duygusal olarak bu konuların içine verdiğinizi görebilirsiniz. on altı Ocak e, Pazar gününe geldiğimizde ise Ay zaten Yengeç'te, duygusal bir burçta, bir de Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Aşırı duygusallık, hislerin artması, takıntılı duygularda olma yaşatabilir. Şiron ile Ay kare açı yapacak. Duygusal kırılganlık, çabuk incinme, küsme, yaralanmışlık hisleri yapabilir. Uranüs ile sekstil açı yapacak. Ani duygu değişimleri, beklenmedik duygusal durumlar içinde bulabilirsiniz kendinizi. Plüton ile Güneş kavuşumda olacak. Değişmeliyim, artık ben dönüşmeliyim dediğiniz durumları yaşatacak. Ay Venüs ile retro yapan Venüs ile karşıtlık yapacak. Ben bitirmeliyim, eskiyi kapatmalıyım, kesin evet bunu yapmalıyım ama yapamıyorum dediğiniz inişli çıkışlı duygusal dalgalanmaları yaşatabilir. Evet sevgili akrepler, mutlu haftalar, sevgiler, hoşça kalın. Yükselen Güneş ve Ay burcu yay olanlar, evet sevgili yaylar, on Ocak Pazartesi günü haftanın ortasına kadar Ay Boğa burcunda olacak ve siz sevgili yay burçları için altıncı ev alanlarınız daha çok aktif etki görecek. Yani e, vücut direnciniz, sağlığınız, günlük yaşamınız, rutin düzeniniz, iş hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız, varsa evcil hayvanlarınız ile ilgili konularda biraz daha inatlaşabilirsiniz, istikrar isteyebilirsiniz bu konularda, huzur isteyebilirsiniz, güven isteyebilirsiniz. Örneğin bir sağlık konusunda güven duygusu daha ağır basabilir. iki üç hastaneye veya doktora danışarak bir e, tedaviye başlayabilirsiniz. Bu gibi durumlar yaşatabilir. Yine on bir Ocak Salı günü duygusal ifadede zorlanma, vesvese durumları yaşatabilir. Duygunuzu tam olarak karşıya ifade edemediğiniz gibi bir de acaba bana onu mu demek istedi, acaba öyle baktı bunu mu ifade etmek istedi gibi gibi kendi kendinize senaryolar üretebilirsiniz. Ani duygusal durumlara girebilirsiniz. on iki Ocak Çarşamba günü ise Merkür retrosundan önceki e, stationary yani S pozisyonuna geçecek. Retro dediğimiz geri hareket etmesi. E, önce bir durma durumu yaşayacak ve sizin üçüncü ev alanlarınızda daha çok etki gösterecek. Yani bir gezegen geri hareketinden önce durma durumunda etkisini daha yoğun şekilde hissettirir. Kardeşiniz varsa kardeşinizle, yakın çevre, kuzenler, komşular, akrabalar, yakınlarınızla iletişiminizde pürüzler çıkabilir bu dönem. Yok yere aksaklık, yok yere yanlış anlama, yok yere haksızlıklara uğrama durumları yaşanabilir. Ee, teknolojik aletler, iletişim aletlerinde e, sıkıntılar yaşanabilir. Yok yere durma, yok yere arıza çıkarma durumları yaşanabilir. Seyahatler, ulaşım ile ilgili konularda çıkabilir. E, on dördünde retro yapacak, geri hareket edecek ama on bir on dört arası S'te olacak. Yine retro döneminde de bu konularda daha çok etkili, etkiler alacaksınız. on üç Ocak Perşembe günü ise Ay İkizler Burcu'na geçecek. Daha girişken, konuşkan, enerjik, sosyal olma durumları yaşanabilir. İkilem arasında da kalabilirsiniz. O aşk mı, bu aşk mı, eskisi mi, yenisi mi gibi gibi e, tutarsızlıklar, ikilem arasında da kalabilirsiniz. on beş Ocak Cumartesi günü Ay saat sıfır beş yirmi bir ile on dokuz sıfır dokuz arası boşlukta olacak. Yeni işlere, yani daha önce düşünülmemiş, hiç aklınıza gelmemiş yepyeni başlangıçlara, yeni aşklara, yeni oluşumlara karşı dikkatli olmalısınız. Sonucundan memnun kalmayabilirsiniz. Saat on dokuz ondan sonra da boşluktan çıkıp Yengeç Burcu'na geçecek. Siz sevgili ak-, e, yayların sekizinci ev alanlarınızı etkileyecek. Yani krediler, kredi kartı, borç, ödeme, banka, sigorta, nafaka, miras gibi konular ya da ortak para, evin, annenin, babanın parası, ailenin parası, e, ya da eşin parası ya da ortağınızın parası gibi ortak kullanılan paralar, cerrahi konular, korktuklarınızla baş etme ya da zorlandıklarınızla mücadele etme gibi konularda ya da ce-, e, cinsel, e, konular, libido ile ilgili konular, sekizinci ev konuları biraz derin konulardır. Bu konularda biraz daha korumacı, biraz daha merhametli, duygusal, e, alıngan hislerde artış olabilir. Yine on altısı on altı Ocak Pazar günü Ay zaten Yengeç Burcu'nda duygusal bir burçtayken bir de Jüpiter ile üçgen açı yapacak. Aşırı duygusallık, hislerde artış, takıntılı duygular yaratabilir. Uranüs sekstil açı yapacak Ay ile beklenmedik duygu değişimleri yapabilir. Şiron kare açı yapacak Ay'la duygusal kırılganlık, çabuk incinme, kırılma, yaralanmışlık hisleri yapabilir.
Ee, Plüton Güneş ile kavuşumda olacak, değişmeliyim, artık eskisi gibi olmak istemiyorum dedirtebilir. Venüs retro iken Ay ile karşıt yapacak, bitirmeliyim, eskiyi kapatmalıyım, eski aşkı, eski gündemleri, eski konuları ama kesin bunu yapmalıyım ama yapamıyorum dediğiniz hisleri yaşatabilir. Size inişli çıkışlı duygusal dalgalanmaları yaşatabilir. Evet sevgili yaylar, mutlu haftalar, sevgiler, hoşça kalın.